Merhaba, merhaba. Mercimek. Aslında hep konuşuyoruz ya. Zenginlik hemen yakınımızda. Uzaklara bakmaya gerek yok. Mercimek öylesine kıymetli bir gıda ki, öylesine kıymetli bir besin kaynağı ki, bakın en önemli özelliğini söylüyorum. 100 gram mercimeğin %48'i karbonhidrat, %20'si protein, %2'si yağ, %8'i de liften oluşuyor. İnanılır gibi değil. Aslında bizim ihtiyacımız olan bütün besin kaynaklarını sadece mercimekten alabiliyoruz. Mercimek son yıllarda birçok beslenme dergisinde, birçok endokrin dergisinde, birçok tıpta, kitapta ve yeni yayında yer alıyor. Mercimek gerçek bir şifa deposu. Peki gelin ayrıntılarına bakalım. Ne işe yaradığını konuşalım. Biraz daha mercimeği tanıyalım. Mercimek polifenol içeriyor. Yani aslında bol lifli olması nedeniyle ve polifenol içermesi nedeniyle popülarite kazandı. Bol lifli olması, hatırlayın, ne işe yarıyor? Mide bağırsak sistemimiz için çok güçlü ve kabızlıkla baş etmemize yardımcı oluyor. Özellikle beslenme programlarında tercih edilmesinin sebebi mercimek yemeye başladığımızda bol lifli olması nedeniyle tıkanıyoruz. Mide, bağırsak buraya geldiğinde suyla karşılaştığında şişiyor ve doyurma merkezinde uyarıp daha fazla yememize engel oluyor. Onun için çok sağlıklı. Mesela mercimek çorbasıyla yemeye başladığınızda bir de o eğer sıcaksa bir de yanında ekmek yememeyi başarabilirseniz yaşadınız. Sadece mercimek çorbasıyla doyabiliyorsunuz ve günlük kalori ihtiyacınızı da almış oluyorsunuz. Üstelik mercimekte A vitamini var, B12 var, C vitamini zengini, buraya dikkat, D vitamini var. Bir miktar sodyum var ama böyle kan basıncını artıracak, çok böyle tavan yapacak seviyelerde değil. Kalsiyum var, kalsiyumdan zengin ve demir deposu. Peki ne işe yarıyor? Obeziteyle mücadelede bize faydası var. Kalp damar sağlığı için çok etkili. Ödem atıcı etkisi var. Özellikle mercimek çorbasının böyle bir etkisi var. Diyabetle mücadelede bize yardımcı.
Meme kanserine karşı koruyucu etkisi var. Özellikle ailede kanser öyküsü olanların haftanın böyle en az 3 öğününde mercimek tüketmelerini öneriyorum. Beyin sağlığımız için son derece etkili. Bağışıklık sistemimiz için çok etkili. Ve kas oluşumunu artırıyor. Büyüme çağındaki çocuklarda ve ileri yaştaki bireylerde kaslarımızın güçlü kalmasını, hem büyümesini hem de güçlü kalmasını sağlıyor. Kaslarımızın güçlü kalması neden önemli? Özellikle ileri yaşlarda bizi düşmekten koruyor, dengede tutuyor ve kaslı olduğumuzda insülin direnci belasından kurtulabiliyoruz. Onun için mercimeği sofralarınızdan eksik etmeyin.